Herkese iyi akşamlar. Santra Digital yayınımızla bugün yepyeni bir kanalın başlangıcına şahit oluyorsunuz sevgili izleyenler. Çok kıymetli, değerli abim Hakan Dede ile birlikte bugün derbi yayınını seçtik ve Galatasaray Beşiktaş derbisini konuşacağız. Nasılsın abi, iyi misin?
Valla Onurcuğum, jeneriğimizi de gördüm şimdi yayında, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Kanalımızı açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel yayınlar bizi bekliyor. Senin gibi tecrübeli bir arkadaşımla, kardeşimle yayın yapmak benim için büyük zevk tabii. Senin televizyonculuğun da tartışılmaz. YouTube'da da gümbür gümbür geliyoruz.
Biraz heyecan yaptım ya. Yani böyle jenerikler falan karıştı, yayına giremiyoruz zannettim.
Ama çok yoruldun, çok çok.
Ama en sonunda girdik. En sonunda girdik.
Bir de çok yoruldun yani. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Derbiyi konuşalım.
Hayırlı olsun bize de.
Önce derbiyle başlayalım. Biz aslında tabii daha çok Fenerbahçe ağırlıklı gideceğiz ama tabii böyle büyük maçlarda, Avrupa maçlarında, derbilerde, milli maçlarda da konumuz ona göre şekillenecek. Derbi deyince tabii senin de gözünden kaçmadı Onur. Maçın hakemi Arda Kardeşler. Bence maça damgasını vurdu.
KJ'leri
İlk yarıda özellikle Davinson Sanchez'in ilk sarı kartını 61. dakikada, 62. dakikada gördüğünü hatırlatmak isterim ki birçok pozisyonda da tabii Davinson Sanchez başroldeydi. Hakem Arda Kardeşler'in pozisyonu kaçırdığına inanmıyorum. Özellikle bir de Barış Alper'in pozisyonu var. Bunu tabii Twitter'da da gündem oldu. Orada son adam olarak gördüm ben. Hakem hocalarını da dinleyemedim. Yayına hazırlanıyorduk. Tabii yayına çıktık. Gören gözler bence objektif. Hakem Arda Kardeşler bu derbiyi kaldıramadı. Onun dışında tabii Galatasaray çok büyük bir avantaj elde etti. Bak namağlup tek takım kaldı. Artı önce Kadıköy'de Fenerbahçe'yi mağlup etti Galatasaray. Hemen ardından da Beşiktaş'ı derbide mağlup etmeyi başardı ama şöyle bir durum var. Galatasaray'da da tabii iç dengeler var. Burada bildiğin gibi bir grup söz konusu Galatasaray'da. Fatih Terim'i oraya getirmek istiyorlar. Başkan Dursun Özbek'i sürekli sallamaya çalışıyorlar. GİSİAD'da bile seçim oldu biliyorsun. Seçim olacak herhalde büyük ihtimalle. Dernek karıştı, üyeler istifa etti, yönetim kurulu üyeleri filan. Galatasaray'da bir grup var. Ayarları oynamaya çalışıyor. Galatasaray bir yandan bunlarla uğraşıyor. Ama derbi galibiyeti bence hem Okan Buruk'u eleştirenler bence bir Galatasaray'da işler iyi gitse bile Okan Buruk'un ayağını kaymasını bekleyen bir tayfa var. Hem onların da ağzını kapatmış oldu Okan Buruk. Çünkü bir Fatih Terim sürekli pompalanıyor. Bugün mesela arkadaşlarımla konuşuyorum, Galatasaraylı arkadaşlarımla, abilerimle. İşte Fatih Terim sence iyi mi? Ne alakası var? Adam lider. Son 2 senenin şampiyonu. Şimdi tabii bu Okan Buruk'un ayarlarını da bozuyordur. Ama takıma bu galibiyetler moral oldu. Galatasaray Avrupa'da da yoluna devam ediyor. Tabii biraz rakipleri küçümsüyor da olabilir Galatasaray ama derbileri iyi oynuyor. Bir de tabii hakemi konuşursak maçın hakemi maçın önüne geçti. Ben olsam bir Galatasaray türbüne çıkardım Arda kardeşlerin yerine. Bir de sarı kırmızı davul alırdım. Çalar dururdum. Yani hakem demeye bin şahit.
Arda kardeşlerin olayı mı?
Bu arada izleyenlerimizi de uyaralım. Bu hakemler artık bunu ticarete dökmüşler. Twitter'da, sosyal medyada banka hesaplarını bunlara bağlamışlar. Mahkemeye veriyorlar sürekli. Çok yakın bir arkadaşımın iyi dostu.
Allah Allah.
Tabii geçen aradılar beni.
İyi iyi tezgah abi. Sen kötü maç yönet.
Tabii millet sana hakaret etsin. Buradan izleyenlerimizi uyaralım.
Değil mi?
Hakaret falan etmesinler. Kinayeli konuşsunlar ama öyle bir tezgah kurulmuş bu hakemler, hakemin ismini vermeyeceğim. Çok önemli bir şirketin yönetim kurulu üyesini mahkemeye vermiş, iyi de para almış. Uzlaşmaya gitmişler.
Yani gerçekten
Anlaşmaya gitmişler. Bağlamışlar yani IBAN'ları sosyal medyaya bağlamış hakemler, haberiniz olsun yani. Fazla hakaret etmeyin. Ama gerçekten bazı hakemler özellikle bu sene İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun gelmesiyle ben biraz aslında umutlanmıştım Onurcuğum. Ama bu MHK'de öyle bir yapı ki bu 15-20 senelik bir yapı. Ta 2000'lerin başında Türk futboluna çöreklenmiş bir çete. Maalesef temizlenemiyor. Federasyon başkanları gidiyor. Tabii Mehmet Büyükekşi'nin de bunlara çanak tuttuğunu, hiç umurunda olmadığını düşünebiliyorum ben. Yani bu kesin bir şey. Ama İbrahim Hacı Osmanoğlu bunların tekerine çomak sokacaktır. Başkan iyi niyetli. Geçen de bir Trabzonların sohbet toplantısında ben formamı çıkardım. Adaletli bir yönetim sergilemek istiyorum demiş. Benim de hoşuma gitti aslında. Göreceğiz ama tabii burada hep canı yanan maalesef bence Fenerbahçe oluyor. Bir de Okan Buruk çıktı dedi ki ya dedi en çok dedi hakemlerden biz ve Trabzonspor zarar görüyor dedi bu sezon dedi. Ama ben buna katılmıyorum. Tabii o biraz daha Trabzonspor camiasını harekete geçirmek için yaklaşan Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi. Ve neden önce kendi işine bakmıyorsun ki? Yani kendi takımınla ilgilen. Trabzonspor'u da oraya katmanın bir anlamı yok. Birazdan da konuşacağız zaten Trabzonspor Fenerbahçe maçını ama derbiyi konuşursak Beşiktaş iyi bir takım. Özelinde 11'e baktığında iyi bir takım. Fakat yedeklere baktığında Tayyip Talha'yla şey giriyor, Onur giriyor filan. Beşiktaşların çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray ve Fenerbahçe ligin üzerinde kadro derinliği açısından onu söyleyebilirim. Tabii ki Beşiktaş'ta da Immobile, Rafa Silva, Joao Pedro filan iyi oyuncular ama tabii Ernst Muçi'ni ben 11'de bekliyordum. Bunu da söyleyeyim. Okan Buruk'un Bence ders verdi diğer teknik adamlara. Şöyle, Osimhen mi oynayacak, Icardi mi oynayacak, bu tartışmaları Onurcuğum Okan Buruk rafa kaldırdı ve dedi ki ben dedi çift forvetle çıkacağım dedi. Mourinho Bodrum maçına çıkıyor çift forvetle.
Evet, evet.
Diğer teknik adamlara da ders olmasını diliyorum çift forvetle. Ama Galatasaray iyi bir takım tabii özeline baktığında. Kadro derinliği de var. Güçlü bir hücum hattı var. Beşiktaş'ın ben devre arasında kadrosunu yedek anlamında da 11'i zorlayacak anlamda da biraz kadro derinliğini arttıracağını düşünüyorum.
Yani ağzına sağlık, aslında çok güzel bir şekilde özetledin karşılaşmayı. Karşılaşmada yayına geçmeden önce Twitter gündemine bakıyordum. Twitter'da en önemli olaylardan, yani gündeme gelen olaylardan bir tanesi Davinson Sanchez'in yumruğu diye konuşabiliriz aslında. Yani oyuncu çarpışma mahiyetinde değil de burada aynı zamanda eliyle bir hamle yapıyor gibi. Eliyle bir hamle yapıyor gibi ama bu benim futbol gözlemimde, yıllardır bu futbolu izliyoruz. Bu sanki kasıtlı yapılmış gibi. Ve Arda Kardeşler olayına geçecek olursak, ben Arda Kardeşler'i ya güzel maç yönetti diye bu zamana kadar hatırlamadım. Yani ben Arda Kardeşler Fenerbahçe'nin maçını yönetiyor ya da derbiler bir şekilde Arda Kardeşler'e gidiyor. Fakat Arda Kardeşler ne hikmetse olayın hep içinde oluyor. Başrol oyuncusu gibi. Hamleleri, hareketleri, işte vermediği, verdiği kartlar. Yani bu hakem olayları hala yeni federasyon değişiyor, değişmiyor. Yani şimdi burada Arda Kardeşler'in Galatasaray lehine örnek veriyorum. Yani sonuçta Galatasaray şampiyonluğa oynuyor. Beşiktaş da şampiyonluğa oynuyor. Fenerbahçe de şampiyonluğa oynuyor. Hepsi şampiyon olmak istiyor. Ama orada verilmeyen belki kırmızı kart ya da bir kişi eksik olma durumu bütün ligin dengesini bozuyor. Bu yüzden çok doğru söyledin. Hakemler yine ön planda. Oyun olarak baktığımızda Galatasaray topun arkasına geçti. Yani benim gözlemimde Beşiktaş topla daha çok oynamaya kalkıştı. Fakat Okan Buruk böyle zor maçlarda genellikle topun arkasına geçip ileriye uzun paslarla gol atmaya çalışıyor. Bunu Manchester United maçında da yaptı. Bunu Fenerbahçe ile oynadığı karşılaşmada da yaptı. Topu bırakıyor. Hadi sen gel bana, benim zaten hızlı oyuncularım var. Osimhen gibi. Burada hakkını yiyemeyeceğim. Osimhen çok önemli bir transfer gerçekleştirdiler. Bu aslında bir transfer şansı. Hani bu şans, Osimhen'in Galatasaray'da oynaması bir şans. Biz de futbol sever olarak böyle oyuncuları izlemekten keyif alıyoruz diye düşünüyorum açıkçası. Beşiktaş peki maça neden giremedi sence abi?
Yo, aslında iyi de başladı Beşiktaş. Semih'le bir pozisyon buldu hemen maçın başında. Bu Türkiye Kupası'nı hatırlattı bana. Süper Kupayı hatırlattı bana. Süper Kupa maçında da erken gol Beşiktaş'ı farklı galibiyete taşımıştı. Ama tabii o maçta da Galatasaray'ın aslında sezon başında genel anlamda biraz oyuncuların motive olamadığını söyleyebilirim. Çünkü son iki sezonun şampiyonu ve bir rehavet var hem Okan Hoca'da hem teknik ekibinde İrfan Hoca da dahil, İrfan Saral benim gözlemim ama Beşiktaş iyi transferler yaptı. Rafa Silva özellikle Immobile, yani Rafa Silva, sen şimdi Osimhen'i övdün ama Rafa Silva da bence çok önemli bir transfer ligimiz için.
Çok önemli bir oyuncu.
Şimdi tabii hem hakem Arda Kardeşler'in maçı katletmesi. Şimdi düşünebiliyor musun? İlk yarıda sen attın Davinson Sanchez'i ve akabinde bir de bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi Van Bronckhorst o basına burnuna kıl aldırmıyor biliyorsun. Mourinho'nun bir başka versiyonu.
Evet.
Beşiktaş taraftarı da eleştiriyorlar.
Farklı bir
Ama sen şimdi çözememişsin. Duran toplarda hep böyle kafa golleri filan, duran topları tehlikeli Galatasaray'ın. Belki 10 gol falan atmıştır kafa golüyle. Bakmadım istatistiklere. İzlediğim kadarıyla söylüyorum. Sen buna bir önlem almalıydın. Adamların bütün duran topları tehlikeli. Ama Galatasaray dediğim gibi bak hem ev sahibi hem kadro kalitesi açısından adamların hücum hattı çok tehlikeli bir hücum hattı. Yani burada bir de Okan Hoca'nın bekleri devşirme.
Yedekleri de önemli.
Sağda Kaan oynuyor. Solda çok sürpriz bir kararla Barış Alper oynuyor. Hoca söylemişti zaten oynatacağını.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ta ben Ernst Muçi'nin daha hareketli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ernst Muçi'yi mesela 11'de bekliyordum. Burada tabii orta sahada Kerem Demirbay'ı oynatamaz. Çünkü Okan Hoca'nın Kerem ya da oraya başka Mertens tercih olabilir miydi? Tek forvet çıkabilir miydi? Bu tartışılır ama çok büyük bir risk aldı tabii. Çift forvet çıktı. Evinde de oynuyor ev sahibi. Ben Beşiktaş'ın dediğim gibi kadro kalitesi iyi ama derinliği bence Beşiktaş'ın yok. Bu maçta da bunu gördük zaten. Bir daha söyleyeyim. Yani giren oyuncu Onur. Beşiktaş taraftarının çok eleştirdiği bir oyuncu Onur. Diğer tarafta da Tayyip Talha. Şimdi bak burada tabii bak yani şimdi burada Semih Kılıçsoy da yeterince ben şans bulduğunu düşünmüyorum Beşiktaş açısından. Beşiktaş moralliydi. Lyon galibiyeti önemli bir galibiyetti ama burada Galatasaray'ın 2 derbi galibiyeti artık oyuncuların moralini top seviyeye çıkardı Onurcuğum. Yani bak kadroyu verdin.
Kesinlikle.
Ya çok tehlikeli bir orta saha. Ve şunu da söyleyeyim.
Ya forvet hattı çok tehlikeli, çok tehlikeli. Batshuayi yedek giriyor yani.
Salah'ı beğendin değil mi? Ben Salah'ı beğendim birkaç maç. Bu maçta da beğendim Salah'ı. Çok hareketli. Avrupa maçında da çok iyiydi.
Ben Sara'yı çok beğeniyorum. Hiç beklemiyordum bu kadar yüksek bir performans göstereceğini.
Evet. Mertens'i kesti yani. Mertens'i kesti. Acaba oraya bir hani sonrasında Kerem Demirbay'ı aldı oyunu ama ben öncesinde de bekleyebilirdim ama Okan Hoca çok büyük bir sürpriz yaptı aslında.
Evet, evet.
Yani direkt Osimhen, Icardi tartışmaya son noktayı koydu.
Bir de şey söyledin sen.
İşte Türk hocalara, diğer takım hocalarına ders olsun. Şu tek forvet olayından.
Çok evet, ben de bunu söyleyecektim. Herkese ders verircesine çift forvet oynamayı Okan Hoca gerçekleştirdi dedin az önce. Mesela bu forvet hattında Icardi, Osimhen, Batshuayi 3 tane önemli oyuncu var sonuç olarak.
Evet.
Tek forvet de çıkabilirdi ama Okan Hoca, ki benim futbol mantığıma bu daha çok yatıyor. Elinde 2 tane büyük güç varsa bence sahaya sürmekte korkmayacaksın. Bunu da gerçekleştirdiği için analizini çok doğru buluyorum.
Şimdi tabii Beşiktaş'ta Ersin özellikle çok ıslıklandı, taraftarın tepkisini gördü ama bu maçta da iyiydi. Lyon maçında zaten mükemmeldi. Kalecilerimize, oyuncularımıza, özellikle yerli oyuncularımıza biraz daha şans vermemiz lazım. Taraftarın biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Bu her takım açısından geçerli. Şimdi burada Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu çok eleştiriliyordu. İnanılmaz eleştiriliyordu. Ben Fenerbahçeliyim ama Galatasaray taraftarının Mertens'e gösterdiği sabır, Icardi'nin özel hayatı, işte saha içinde yaptıkları ama o Icardi. Bu da Kerem Aktürkoğlu.
Evet, evet, evet.
Bak Benfica'da helal olsun takır takır atıyor yani. Biraz daha Türk futbolculara sabretmesi gerekiyor. Mesela Fenerbahçe'de Altay'a sabretmedi. Livakovic de çok kötü goller yedi ama o Livakovic Hırvatistan milli takım kalecisi filan.
Evet, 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 evet.
Böyle biraz daha sabırlı olmak gerekiyor ama dediğim gibi derbi derbiden çıktı. Hakem konuştuk. Arda kardeşler ilk yarıda zaten Beşiktaş'ın, bak özellikle söylüyorum bunu, altını da çiziyorum. Beşiktaş'ın fişini çeken Arda kardeşler oldu. Bak kadro kalitesini konuştuk. Okan Hoca'ya hakkını verdik. Galatasaray'ın hücum hattını övdük ama bir yandan da yani şimdi adamın dediğim gibi tribüne çıkıp bir Galatasaray lehine lay lay çekmediği kaldı.
Eline
Yani Barış Alper'in pozisyonunu da sen hatırlattın bana, bravo. Barış Alper'in pozisyonunda da yani son adam değil miydi Onurcuğum?
Yani Değerlendirilebilir. Ben öyle düşünüyorum. Değerlendirilebilir ki Immobile, Barış Alper, zaten Barış Alper'in faulü de faule benzemiyor. Gerçekten hani topyekün tepe taklak saldırırsın ya bir insana. Genelde faulleri de öyle oluyor. Immobile önüne aldığı an zaten kaleciyle karşı karşıya olacaktı diye düşünüyorum.
Ya bir de zaten Barış Alper dengesiz yakalandı.
Evet, sol taraf kesinlikle dengesiz yakalandı. Immobile zaten düşürmeseydi Barış Alper, Immobile direkt kaleye giderdi. Zaten adamın olayı o. Golcü, fırsatçı golcü. Tabii ki Galatasaray'ın diğer tarafta, sol tarafta başka bir oyuncu vardı fakat burada daha ön planda Immobile gole daha yakın gibi geldi bana. Dolayısıyla da sosyal medyada, Twitter'da bu pozisyonun da kırmızı kart olması gerektiğini söyleyen insan sayısı bir hayli fazla. Bir karşılaşmada hadi bir tane olur ama ikincisi de hala konuşuluyorsa ki derbilerde, ben anlamıyorum bu VAR ne işe yarıyor? Kaç kere VAR'a çağrıldı bilmiyorum. Ama Türkiye Ligi'nde ben VAR'a karşı bir sistem olduğunu, yani çağrılmıyor insanlar. Ya da VAR'dakiler artık ne yapıyor orada? Telefonuyla Twitter mı takip ediyor, ne yapıyor? Bilemiyorum ama VAR bunun için değil mi zaten? Hani o yumruk var mı yok mu detaylı incelemek için gerçekleşmesi gerekmiyor mu? Yani VAR'a Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe olsun, bilmiyorum, ben görmüyorum. Herhalde federasyonun ya da hakemin, MHK'nin aldığı bir karar ama Avrupa maçlarına baktığımızda İspanya'ya olsun, Almanya'ya olsun VAR sürekli aktif bir şekilde kullanılıyor. Bu da benim değerlendirmem.
Yani Onur, sana katılıyorum ve şunu söylüyorum. VAR çok önemli bir sistem ama Türkiye'de bu kişilere, kurumlara göre kullanılıyor. Burada Okan Hoca dedi ya en fazla Galatasaray'la Trabzonspor'un hakkı yendi diye. Ben katılmıyorum. Bu maçta Beşiktaş'ın da bence pozisyon anlamında verilmeyen kartlar var Beşiktaş aleyhine. Okan Hoca Trabzonspor'u da katıyor ama orada dediğim gibi bir tilkilik yaptı. Trabzonspor Fenerbahçe maçı yaklaşıyor.
Fenerbahçe'de oynayacak. Evet. Evet.
Ona atıfta bulundu ki Trabzonspor camiasını bu maça hazırlamak için. Çünkü hani iki camia uzun zamandır dostluk mesajları veriyorlar. Hem Ertuğrul Başkan hem Ali Başkan. Ama çok tehlikeli. Yani bu maç öncesi camiaları hareketlendirmemek, ateşlememek lazım. Ters anlamda. Dediğin gibi bir çete var. İzmir çetesi var. Riva çetesi var. Ne dersen de bunlar tilkilik peşindeler. Can yakıyorlar. Bak buradan hep söylüyorum ben. Bunu böyle 3-5 senelik bir olay değil. Bunu
Yapılanmış bir
İbrahim Hacı Osmanoğlu bunu tek başına düzeltemez. Bak İbrahim Başkan iyi bir yani iyi niyetli bir insan, iyi bir başkan. Ama ben bunu tek başına düzelteceğini düşünmüyorum. Kulüpler Birliği, kulüpler, akil, futbolun akilleri mutlaka oturup bu çeteyi temizlemeli. Bence yabancı hakem gelmeli ya. Net söylüyorum. Yani yabancı hakem. Türk futbolunun ihtiyacı var. Bak Türk şimdi yabancı hakem hocası getiriyorsun değil mi? Eğitmen Rossetti geldi filan. Bu adamlar geldi. Şimdi bir tane Portekizli koordinatör getirmişler. Hakem koordinatörü. Bunları getiriyorsun sen. Yabancı futbolcun var, yabancı teknik direktörün var, hakem koordinatörün var. Ama yabancı hakeme karşısın. Niye? Ya işte Türk hakemlerine güveniyorum. Ben güvenmiyorum Türk hakemlerine. Hele Arda Kardeşler gibi hakemlere hiç güvenmiyorum. Twitter'da da dediğim gibi dikkat etsinler. Veriyorlar mahkemeye yani direkt.
Yani güzel sistem kurmuşlar. Hakemler kötü maç yönetsin. Taraftarlar onlara tepkilerini dile getirsin. Ondan sonra hakemler de avukatlarla anlaşsın. Güzel güzel iş ya. Gerçekten hakem olmak varmış yani dünyada da benim yapım şahsen böyle adaletsizliğe uymaz diye düşünüyorum yani.
Ya şimdi bak alttan hakem gelmiyor diyorsun.
Yapamam ben. Hakemler değişik, çete gibi az önce dediğim gibi.
Alttan hakem gelmiyor diyorsun ama yetiştirmiyorsun. Bak ben şimdi alt ligleri takip ediyorum. Alt liglerde de çok kötü hakemler ya. Ben mesela Sarıyer'in maçını seyrettim. Geçen gün Kastamonu Sarıyer maçı vardı. Grup liderliği için, şampiyonluk için önemli maçlardan biri. Sezonun çok başı ama iki takım yukarıya oynuyor. Şimdi %100 golünü vermedi Sarıyer'in orada. Yani offside'le alakası yok. Şimdi burada VAR önemli. Alt liglere de VAR gelmesi lazım ama dünya VAR'ı güzel kullanıyor. Sen VAR'ı kendi çıkarına göre ya da başka tilkilikler için kullanıyorsun. Burada VAR sistemini eleştirmiyorum. Ben VAR'dakileri eleştiriyorum. Tilkileri.
Bir de alt ligler demişken mesela alt liglerde hakemlik yapan kişiler genellikle söylemlerinde hep şunu söylüyorlar. Biz çok az paraya maç yönetiyoruz, karın tokluğuna maç yönetiyoruz ve bizim önümüzde ne olursa olsun, ne kadar başarılı olursak olalım bir engel var. Biz bu üst mertebelere hiçbir şekilde çıkamayacağız. Ha, tanıdığımız varsa çıkarız ama çoğu da diyor ki bizim tanıdığımız yok.
Doğru doğru. Bir şey söyleyeyim. Doğru doğru. Ya bak şimdi o kadar MHK'de şeyde skandallar var ki işte eski hakem hocasıyla genç bir hakem kız kardeşimizin bir şeyleri çıktı. Kız dedi ki bana iftira atıyorlar.
Evet, evet.
O dedi biz bunları niye konuşuyoruz ya? Ya yaptı yapmadı değil. Ben hiçbir genç kızın şeyine de girmem yani günahına. Bana ne? Ama bak Sahada tilkilik yapan dışarıda da tilkilik yapıyor. Yani hakemler birbirlerinin önünde kesiyorlar. Herkes birinin adamı. Onu demek istiyorum. Sistem artık hakem sistemi o kadar kötü ki çeteleşmişler.
Sistem bozuk. Sistem.
Bak ifşa oldular ya İzmir çetesi. İşte ya bir de çok komik bazı hakemler var. Çıkıyorlar yorumculuk yapıyorlar televizyonda. Erman Toroğlu'nu filan Ahmet Çakar'ı söylemiyorum. Onlar artık entertainment yani işin şovundalar.
Evet, marka olmuşlar onlar.
Marka olmuşlar ve işin şovundalar. Gülüyorsun, bir şeyler öğreniyorsun, hoşuna gidiyor, hoşuna gitmiyor, kızıyorsun filan.
Evet.
Onlar televizyoncu olmuş artık. Ama şimdi çıkıp bazı eski hakemler var çıkıp ya ben senin hakemliğini de biliyorum kardeşim. Sen neyin tatavasını yapıyorsun ki bana? Şimdi kalkmışsın öbürlerini eleştiriyorsun. Sen de ya o düzenin içindeydin. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu ülkede Cüneyt Çakır nerede? Bana bir anlatsın ya. Nerede Cüneyt Çakır? Gürcistan'da.
Gürcistan Federasyonu'nda MHK Başkanı.
Evet. Allah korusun bak onu hazırlayıp bizim başımıza getirmesinler ha.
Eyvah eyvah.
Söylüyorum yani. Ya bir de Cüneyt Çakır'ı övüyorlardı biliyor musun? Türkiye'nin en iyi hakemi Cüneyt Çakır'sa vay hakemliğin haline be. Anladın mı?
Ben Cüneyt Çakır'ın Fenerbahçe maçlarını kaç defa katlettiğine defalarca şahit oldum.
Bir numara. Ya, bak hakemler düz.
Ben bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Doğru söylüyorsun. Tetikçilik yapmasın hakemler abicim. Bak Arda Kardeşler derbinin önüne geçti. Galatasaray iyi bir takım. Hücum hattı iyi diyoruz. Hocası iyi diyoruz. Son iki sezonun şampiyonu diyoruz ama ya şimdi bak bir de Galatasaraylılar diyor ki ya siz Fenerbahçelileri diyor ki evet hep yapı var.
Evet.
Bence yapı var. Alay ediyorlar ya hani yine yapı var değil mi diyor. Ya yapı var kardeşim işte hakem yapısı var. Çete var çete. Bugün Arda kardeşleri gördük.
Değil mi? Ya burada zaten çoğu Galatasaraylı da bence bu düşünceme katılır. Geçen sene işte 15-16 kaç maçtır sarı kart dahi kart yemeyen takım Avrupa'da 3 tane maçta 6 tane 7 tane sarı kart yedi. Kırmızı kart.
Milli maçta bile gördü ya. Kim? Barış Alper mi gördü milli maçta?
Evet.
Yani şimdi bak bir müsamaha var.
Görmüyorlar yani bunu görüyoruz.
Bir müsamaha var kart konusunda bak. Bugün Davinson Sanchez'in ilk yarıda atılması lazımdı. Adam ilk sarı kartını 62. dakikada gördü. Tamam bir müsamaha var.
Abi defans oyuncusuna sarı kart verdiğinde sen de futbolun içindesin. Hem futbol oynadın hem yöneticilik yaptın. Defans oyuncusuna sarı kart verdiğin zaman o adam bir yapacaksa o hamleyi artık o bir hamleyi yapamaz. İster istemez kendini koruma ihtiyacı duyar.
Bir tezahürat var ya Onur. Futbolun katili Türk hakemleri diye.
Evet.
Vallahi doğru ya. Çok ciddi söylüyorum hiç. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün ama şu hakem çetesi. Bak iyi hakemler de vardır. Türkmen var biliyorsun. Mehmet Türkmen miydi?
Hı hı. Hüseyin miydi, Mehmet miydi?
O çocukta gelecek var. Alttan gelmeye çalışıyor. Önünü kapatmayın. Ama alt liglere de bir çeki düzen verin. Alt liglerin hakemleri de kötü. Bunları ayıklayın. Bir artık derbiyle ilgili son sözlerini alalım Onurcuğum.
Derbi aslında bahsettiğimiz gibi bence gollü bir derbiydi. Ben karşılıklı gol bekliyordum aslında karşılaşma öncesinde. Çünkü Beşiktaş'ın ben gol konusunda sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum ki yaşamadı. Fakat bence oyuna biraz gerek hakem olur, gerek belki ritim olur. Galatasaray biraz daha geride karşıladı. Daha çok topla oynayan taraf bana göre Beşiktaş'tı. İstatistiklere bakmadım ama öyle olması lazım.
İlk yarıda öyleydi. İkinci yarıda bakmadım.
Okan Buruk oyuncularını biliyordu, daha çok tanıyordu. 2-2,5 senedir zaten oyuncularla birlikte bir sistem oturtturdu. Van Bronckhorst'u da ben Mourinho gibi, evet takım var, bir sistem oturtturmaya çalışıyor ama bu sistemler böyle 2 ayda 3 ayda gerçekleşmiyor. Beşiktaş'ı da ben başarılı buldum. Hakem önüne geçmeseydi daha da güzel olacak bir karşılaşmaydı diyeyim. Dilersen bu yayını burada sonlandıralım. Fenerbahçe kısmına da bir sonraki yayınımızda biraz sonra hemen geçelim.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Okan Hoca'yı Galatasaraylılar yedirmesinler. Bak Fatih Terim fanları var.
Evet, çok önemli.
Fatih Hoca'nın bir grubu var. Fatih Hoca'nın haberi var mı yok mu? Bak şimdi bir şey diyemem. Ama inanılmaz bir Fatih Terim pompalaması var. Bunu çevremde de görüyorum. Okan Hoca eleştiriliyor. Ya daha ne istiyorsunuz? Adam sizi son iki sezon şampiyon yapmış. Ama öyle ama böyle verilmeyen kartlar, verilen kartlar, efendim hakem hataları, şu bu, büyük ekşi, büyük ekşi ama sonuçta son iki sezonun şampiyonu Galatasaray. O yüzden Okan Hoca'yı yedirmesinler.
Bir de Fenerbahçe karşılaşmasını eğer Okan Buruk kaybetseydi büyük krizler olacaktı diye düşünüyorum. Fenerbahçe'yi yendi. Bugün derbiyi kazandı. Okan Buruk evet ben de bu yapıyı ister istemez Galatasaraylı arkadaşlarımla da konuştuğumda hissediyorum. Onlar da hissettiklerini söylüyorlar. Okan Hoca da bir şekilde <laughs> ayağını üstüne düşüyor yani. Hani bir şekilde kendini kurtarıyor.
Tabii Kadıköy'deki Fenerbahçe galibiyeti ilaç oldu ya Galatasaray'a.
Evet. Büyük ilaç oldu.
Okan Hoca'ya. Hadi geçelim Fenerbahçe'ye.
O zaman şimdi yayınımızı burada sonlandıralım. Biraz sonra Fenerbahçe yayınındayız.
Peki.